Hadi ben size söyleyeyim, sorayım, siz söyleyin. Cennetten kovulan meleğin adı neydi? Cennetten kovulan meleğin adı ne? İblis dendi, Samael dendi, Lucifer dendi, Azazel dendi, Suat dendi. Evet, Sagoreyn bildi, Cemil. Cemil olabilir mi? Evet, Sagoreyn bildi abi. <laughs> Michaelson. <laughs> Şimdi olay şu arkadaşlar. Bülent abinin anlattığı o hikayeyi bize de din hocası anlatıyordu. Diyordu ki şimdi insanlar yaratılıyor. Aynen insan, ilk insan yaratılıyor. Sonra bütün melekler karşısına geçiriyor Tanrı ve diyor ki bu insanın karşısında diyor secde edeceksiniz. Bütün melekler secde ediyor, Cemil etmiyor. Herkes secde ediyor, Cemil secde etmiyor. Cemil secde etmediği için cennetten kovuluyor. Biz bunu Cemil haklı. Bence de Cemil haklı. Bence de Cemil haklı. Yani size arkadaşlar, yani mesela diyelim ki Mozambik'te, tamam mı? Mozambik'te sizin başkanınız, Mozambik başkanı dışarıdan adam getirtecek. Arap getirecek mesela, tamam mı? Dışarıdan Arap getirecek Mozambik'te. Sonra diyecek ki sen biliyorsun bir de o Arap cahil birisi. Senin gibi birisi de değil yani. Kültürsüz birisi. Medeni birisi de değil. Ama adam diyecek ki bu sizden üstün, buna secde edin. Eder misin abi? Cemil niye secde etmemiş? Cemil şu bakımdan dolayı secde etmiyor. Diyor ki abi diyor bu benim, ben diyor süper güçleri var. Ben Dr. Manhattan gibi adamım diyor. Süper güçlerim var benim diyor. Senin benim karşıma çıkardığın adam bir et yığını yani. Katar prensinin oğlunun elini öper gibi ben niye sen istedin diye bunun elini öpeyim diyor. Diğer bütün melekler hemen kapanıyor çünkü. Diğer bütün melekler tabii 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 diyor. Kapanıyor. Bir tek Cemil çıkıp diyor ki ben neden buna secde edeyim? O bana secde etsin. Biz bunu din hocamıza soruyorduk. Diyorduk ki hocam yani haksız mı Cemil? Ben buna neden secde edeyim diyor. Karşıdaki et yanı bir sürü hataları olan birisi. Öbürü ışık hüzmesi. Dr. Manhattan gibi bir varlık yani. Düşünsene Dr. Manhattan'ın sokaktaki random bir adama secde etmesi gibi bir şey. Niye etsin ki diyorduk. Din hocası da her seferinde aynı cevabı veriyordu abi. İnsanın bir özelliği var. Ne? Meleklerde olmayan ne? İnsanın özgür iradesi var. Meleklerin yok. Bu terste bir işlik var ama. Şimdi şöyle oluyor arkadaşlar. Hikaye şöyle. Çünkü mesela biz bunu dediğimiz zaman internet üzerinde şöyle itiraz ediyorlar ya. Ama o melek değil cin. Şöyle mesela Kur'an'da ikisi olarak da geçiyor. Mesela diyor ki bütün melekler diyor secde etmiş. Bak ben size olanı anlatıyorum. Bütün melekler secde etmiş. Cemil hariç. Kur'an'da iblis diyor tabii. İblis hariç. Daha sonra onun bir cin olduğu da söyleniyor. Yani bütün melekler secde etmiş. İblis hariç. Ondan sonra o bir cindi daha ileride. Kısacası yani bütün bilgileri, bütün dataları toplarsak Cemil melek kılığına girmiş. Direkt ben gözümün önüne geliyor yani. Böyle cennete Pencereden giriyor, tamam mı? Orada yürüyen böyle kanatları böyle kafasında ışık hüzmesi, üstünde böyle beyaz çarşafı olan böyle melekler yürüyorlar şakalaşırlarken falan böyle. Bir tanesini dolabın arkasına saklıyor, tamam mı? Bir tanesini dolabın arkasına çekiyor. Uş, uş, uş diye sesler geliyor abi böyle. Ondan sonra Cemil üstüne giymiş beyaz çarşafı, şeyi, kanadı, ışık hüzmesini. Etrafa bakıyor falan mı? Gören oldu mu falan diye. Ondan sonra içeri giriyor. Ha, bunu nasıl kimse fark etmiyor? Her şeyi bilen insanlar nasıl fark etmiyor? Her şeyi bilen varlıklar nasıl fark etmiyor? Onu geçtim de. Cemil ne amaçla giriyor oraya? Bir de şu tabii. Cemil neden şey yapmıyor? Orada kendisi gizliyor ya. Neden kendisini belli edecek bir hareket yapıyor? O da yalandan secde etseydi. Amaç herhalde şey, cennette mi takılmak? Cennette mi yürümek bilmiyorum. O da secde etseydi. Kendisini göstermeden. Bunu şimdi şey, dini kanallar abi bunu da ciddiye alacaklar yine. Şey diyecekler. Efeaydal işte sanıyor ki, Efeaydal sanıyor ki işte iblis eğlence olsun diye cennete girdi falan. Evet. Bilal Tahabaş. İslam anlatılana göre şeytan melek değil cin aslında. Adem yaratılana kadar gökte ve yerde Allah secde etmedik yer bırakmamış ve meleklere imamlık yapmış. Allah bir anda insan diye bir şey yaratıyor. Diyor ki bu senden üstün. Şeytan da doğal olarak secde etme. Evet. Ama şeytan değil iblis. Ben bunu çok kişiyle tartışıyorum. Şeytan değil iblis. Şeytan kavramı çünkü şeyden önce de var. İslam'dan önce Arap mitolojisinde de var. Ve şeye baktığın zaman, Kur'an'a baktığın zaman şeytan başka bir varlık. O şey varlık değil yani şeytan. İmp gibi bir şey. Bu işte ben senin insanların aklını çeleceğim falan diyen iblis. Şeytan zaten cin yani. Cinin bir türü. İblis de öyle. İblis şeyin karşılığı işte. Lucifer'ın karşılığı iblis. Şeytan dediğimiz şey mesela Tevrat'ta yok. Çünkü o Arap geleneğinden gelmiş. İslam öncesi Arap geleneğinden. Cin de öyle. Bak Tevrat'ta cin de bulamazsın. Çok büyük ihtimalle İncil'de de yok cin. İncil'de ben cin yok diye biliyorum. O da gene aynı şekilde şeyden gelme. Arap mitolojisinden gelme. İslam öncesi Arap mitolojisinden gelme. Cin ve şeytan. İleriye giden adam. İslam öncesi Araplarda hac da, namaz da, oruç da, cin inanışı da var. Sonuç olarak tabii bu işin troll yanı arkadaşlar. Çünkü bunu ciddiye alıp da böyle cevap vermeye çalışan, Efe Aydal'a reddiye falan videosu yapacak insanlar olduğunu biliyorum. Bu işin troll yanı. Ama işte bir şey var yani. Mesela bunlara baktığınız zaman şey anlaşılıyor. Yani birisi böyle ne derler kıssanın hissi olsun diye yazmış yani. Çok da fazla işin detayını düşünmemiş. Çok da fazla işin mantığını düşünmemiş. Kırmızı başlıklı kız gibi. Kırmızı başlıklı kızla da öyledir yani. Yani böyle orada bir ders vermeye çalışır aslında. İnsanlara bir ders vermeye çalışır. Fable gibi yani. İnsanlara bir ders vermeye çalışır. Hani oturup da sen bir dakika ya kurt nasıl konuşuyor falan. Kurt nasıl konuşuyor?
Ne olmuş da kurt konuşmaya başlamış? Doktor Moreau'nun adasından mı? Yani onun böyle Kurt Origins. Şu an onu yaparlar büyük ihtimalle. Bak bir şey değil mi? %90 <laughs> akıllarına getirmeyeyim, yaparlar ha. Kurt Origins diye. Böyle normal kurt olarak başlıyor, tamam mı? Sonra üzerinde deneyler falan yapıyorlar. Sonra işte şey yapmaya, konuşmaya başlıyor falan. Tevrat ile İslam bir yerde çok... Zaten çoğu yerde çok benziyor ki. Kur'an'da bile diyor yani biz Tevrat'ın tamamlayıcısıyız ve onaylayıcısıyız diyor. Harbiden Tevrat'ta birçok şey var. Yani Kur'an benim gördüğüm kadarıyla, okuduğum kadarıyla şöyle. Tevrat'ta geçen hikayeler artı şeydeki ne derler Arap mitolojisi, İslam öncesi Arap mitolojisi artı Muhammed'in gerçek yaşadıkları, Muhammed Peygamber'in gerçek yaşadıkları, hatta gerçek zamanlı ilerliyor. Mesela şey öyle değil, Tevrat öyle değil. Tevrat geçmişte olan bir şeyi anlatıyor. Hikaye gibi daha çok. Bu kadar. Yani yeni çok fazla bir şey yok. Tevrat artı Arap mitolojisi artı orada gerçekten yaşananlar. Muhammed'in gerçekten yaşadıkları yani. EKT 170 volt. Kur'an o zaman Tevrat 3.0 versiyon mu oluyor? Hayır. Şöyle düşünün arkadaşlar, hemen size açıklayayım. Tevrat şöyle. Tevrat Yüzüklerin Efendisi 1. İncil Yüzüklerin Efendisi 2. Bölüm 2. Kur'an Yüzüklerin Efendisi Remake. Onun gibi düşünün yani. Zebur atladın demiş. Zebur daha değişik bir olay. Zebur ben okumadım mesela. Zebur'un olayı farklı. Kuzey 4XK. Zebur diye ayrı bir kitap yok demiş. Ben ayrı bir kitap yok diye biliyorum ama ben şeyi de mesela New Testament. Mesela İncil'de okumadım. Gerek görmedim. İncil'den hiç bir şey yok mu? Yani devamında hiçbir şey yok mu? Kur'an'da var. Şu var arkadaşlar. Mesela çok değişik bir şey söyleyeceğim size. Ve bakın bu kadar din tartışması geçiyor. Bunlar hiç konuşulmuyor. Konuşulmayan bazı şeyler. Ara ara ben konuşuyorum gerçi de. Mesela Tevrat'ta öteki dünya yok. Tevrat'ta öteki dünya yok. Tevrat'ta ölürsen ölüyorsun. Öteki dünya İncil'de geliyor. New Testament'ta. Ondan sonra bir. İkincisi Tevrat'ta, Old Testament'ta iblis yok. Lucifer, iblis yok. Peki diyeceksiniz şeyi kandıran, Adem'le Havva'yı kandıran o zaman kim? Yılan diye geçiyor sadece. Ama Kur'an'a gelindiği zaman Kur'an'da o yılanın iblis olduğu söyleniyor. Yani şey var. Gördüğünüz gibi İncil'den de alıntılar var. Ama esas hikayeler, yani o sizin bildiğiniz, yani size şunu desem, Hristiyanların hikayeleri desem hepsi neredeyse Old Testament'tan. Musa'nın denizi ikiye yarması. Tevrat'tan, eski ahitten yani. Ondan sonra bu Sodom ve Gomorre. Yukarıdan işte eşcinsel Lut kavmi diye geçiyor mesela. Kur'an'da Lut kavmi diye geçer. Eski ahitten. Nuh tufanı eski ahitten. Aklınıza gelecek sizin bildiğiniz bütün hikayeler eski ahitten. Yeni ahitten illaki vardır da ben şu anda hatırlamıyorum. Aklıma gelmedi yani. Yeni ahitten ne var? Sonra arkadaşlar Kur'an'da şöyle bir şey var. Mesela biz şuna inanıyoruz ya. Ölüyorsun biz derken bizdeki Müslümanlar, yani genel olarak Müslümanlar diyelim, güncel Müslümanlar.
Ölüyorsun, ruhun öteki dünyaya gidiyor. Buna inanıyor ya. Kur'an'da bu şekilde değil. Kur'an'da gene içindeki ruhun gidiyor değil. Ölüyorsun. Öldükten sonra aynen bitkilerin tekrardan canlandığı gibi canlanacaksın. Yani bitkiler nasıl böyle kuruyor, sonra bir sene sonra tekrardan canlanıyor ya. Yani en azından görünürde öyle gözüküyor. Sen de aynı o şekilde fiziksel olarak öldükten sonra fiziksel olarak tekrardan canlanıyorsun. Yani çok ilginç arkadaşlar. Birçok konuda mesela şeytanla iblisin farklı olduğu. Birçok konuda arkadaşlar şimdi çok fazla tartışma dönüyor ya. Oturup da Tevrat'ı ondan sonra Kur'an'ı kendiniz okuyup kendiniz bazı çıkarımlara gitmediğiniz sürece birçok şey kayboluyor. Arada kayboluyor. İncil'de nasıl? İşte onu ben bilmiyorum. İncil'i okumadım çünkü. Gerek görmedim yani. Dedim ki daha da ateist olmayacağım. <laughs> Daha da ateist olmayacağım için gerek görmedim. Nuh Tufanı Gılgamış Destanı'ndan alıntı değil mi? Evet öyle. Hatta Gılgamış Destanı'ndan bile daha önce olan versiyonları var. Gılgamış Destanı bile aslında ilk versiyonu değil. Çok ilginç bir şekilde farklı farklı inanışlarda tufanlar var. Demek ki farklı coğrafyalarda bu tufanlar hep yaşanmış. Yine bilmediğiniz başka bir şey söyleyeyim size. Lut kavmi gökyüzünden taşlar yağıyor. Değil mi? Gökyüzünden taşlar yağıyor. O dönemlerde arkadaşlar düşen Tevrat'ın yazıldığı dönem. Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım yani. O döneme yakın bir zamanda oraya düşen bir göktaşı görüyorlar. Çok büyük ihtimal o göktaşını gördüler. Ne sanarsın yani? Yukarıdan göktaşı düştü, taş düştü yani. Yukarıdan taş düştü. Ne sanarsın abi? Ve onun üzerine de bunu yazdılar büyük ihtimalle. O coğrafyada böyle bir taş bulunuyor. Göktaşı bulunuyor. Nuh Tufanı da öyle bu arada. Nuh Tufanı'nda da Mezopotamya'da olması lazım. O dönemde yaşanan bir sel baskını. Ve hatta kayıtlarda şöyle bir şey de geçiyor. Bir tüccar gibi birisi varmış ve o hayvanlarını tabii bütün böyle dünyadaki bütün hayvanlar değil ama hayvanlarını gemiye doldurmuş abi. Bu kayıtlarda geçiyor. Bilal Tahabaş o göktaşı Kabe'deki Hacerül Esved mesela diyor. Bu gerçek kesin mi yoksa düşünülüyor mu? Ben çünkü onu düşünüyordum. Direkt göktaşı çünkü o yani. Hacerül Esved direkt göktaşı gibi bir şey. Hacerül Esved taşının da meteor kökenli olduğunu duymuştum. Yani özellikleri meteora çok benziyor zaten. Onu düşünse yukarıdan taş düşüyor. Kılıçdaroğlu diyor ki yüzümü sürttüm ona. Abi bence artık şu noktadan sonra anlamış olman lazımdı ama bilmiyorum Kılıçdaroğlu Reis. <laughs> Bilmiyorum 2023 yılıydı o zaman. Senin bunu söylediğin zaman 2023 yılıydı. Bence anlamış olman lazımdı ama 2023 yılındayız yani şu an. Bir. İkincisi bir video daha yapmıştım. Kısa kısa videolar. Onda da ateistler neden en zeki, <laughs> neden en zekiler ateistlerdir diye. Şunu duydunuz mu arkadaşlar? Ben bunu Türkiye Çocuk Dergisi'nde görmüştüm, okumuştum küçükken. Gıybet yapana dur sus dersen 40 kurban sevabı kazanırsın. Bunu hiç duyan var mı böyle bir şey?
Yoksa tamamen Türkiye Çocuk Dergisi mi sallamış bunu? O zaman da düşünüyordum abi. Biliyorsunuz work smart not hard diye bir şey vardır. Sen 40 sene boyunca kurban kes. Para verip kurban kes o zaman. Ben çıkıp, mesela ben o yüzden ibadet etmiyorum. Çünkü ben çıkıp hemen gıybet yapan birisine dur sus diyeceğim. Direkt 40 sene boyunca kurban kesmiş gibi olacağım. Milliyet Kardeşi de işte ben sonra aldım. Türkiye Çocuk'u annemler alıyordu. Bilmeden alıyorlardı büyük ihtimalle. Çok değişikti ya. Şeyleri falan gösteriyorlardı. Taş altında ezilen çocuk dergisi. Bu işte var ya, taş altında ezilmiş, kaya altında parçalanıyor falan böyle. Zulüm görüyor. Ondan sonra Milliyet Kardeş almaya başlamıştık. <laughs> Türkiye Çocuk'ta da bir şiir vardı mesela, hiç unutmuyorum bak. İkilik yok, birlik var. Ancak bunda dirlik var. Böyle bulunur felah, la ilahe illallah.